Bis- bisikletin markasına bak yalnız. Korona. Bunu bilerek koymadılarsa en adi şerefsizim. Parti alışverişi yapıp çekiyorum şu an. Sebebi de bu arada ne biliyor musunuz? Benim gibi gerizekalılar. Şimdi yeni evime taşındım ya. Sen yeni eve taşınıyorsun. Neden arkadaşlarını davet ediyorsun? Tabii o zamanlar bu korona muhabbeti falan filan yoktu. Sakın bizi, siz de benim gibi salaklık edip de böyle arkadaşlarınıza eve doluşturmayın. Söz verdiğim için bundan önce şimdi ekstra onlara parti vereceğim evde. Sanki çok eksikmiş gibi. Şimdi onlar için hazırlığa geldim ve parti alışverişi çekeceğim size. Halime bakın. Gerçekten midem bulanıyor. Şimdi içecekten başlamak istiyorum. Şimdi öküz gibi camış gibi bedava yiyip içecekleri için bir sürü bunlara kola, fanta, o bu şu almamız gerekecek alkolden ziyade.
Tabii.
Burada benim şu an kar maskesini <laughs> neden taktınız diye bir şekilde korunmaya çalışıyorum ama böyle yapsam daha mantıklı olacak bence.
Yani bence alternatif olması güzel olur.
Fanta alacağız, Sprite al.
Kesinlikle.
Allah sizin cezanızı versin. <laughs> Bu dönemde yaptığım şeylere bak ya. Yürü. Hadi.
Hadi. Ginger olanlar bence daha güzel. Çünkü Royal Club sanıyorum ki şey olabilir, İngiliz olabilir diye düşünüyorum.
Bunlardan da mı alalım?
İngilizler, Irish'ler bu konuda gayet.
Sence önemli olan onlar buna değer mi? <laughs> Bence değmez.
Bence de değil.
Bence bu kadar içki şu an yeter yani. Bir de ekstra daha şey içki alacağız. Şimdi Pringles'a.
Yani tabii ki de Pringles.
Pringles'a.
Yani hatırlıyor musun? Eskiden Star gazetesiyle <laughs> beraber Cem Uzan sayesinde hayatımıza giren.
Üf, evet abi ya. Bir şey diyeceğim, sen Pringles'ın şeyini biliyor musun? Bu e, sirkeli olanı. Ben sirkeli olandan istiyorum.
Ha,
Yok mu burada? Aa varmış işte burada.
var.
Bunlardan da yesin aç köpekler. <laughs> Başka şu bir tane barbekülüsünden alırım.
Başka?
Bunu da çok sevebilirim. Ama tabii ki de benim en çok sevdiğim abi bundan
Ya tabii ki de paprika. Mümkün. Sen evet ya soğan varsa o gün çok okey aynen.
sarımsaklı soğan yemişim. <laughs>
Tatlı Bence bu salaklar her şeyi yerler.
Yer mi salaklar?
O yüzden patlamış mısır da olmalı.
Allah belanı versin gerçekten. Şu an hepinizden nefret ediyorum ya. Abi böyle bir arkadaş çevresi olabilir mi? Ya hayatımda bir şeyler düzenli gidiyor diyorum. Dünyayı ölümcül bir virüs kaplıyor arkadaşlarım bana geleceği tutuyor. İnsan şey der yani, gelme yiyelim işte bu ara kötü, yapmayalım parti. Zaten birlikte olmamız kötü bir şey. Ya bak artık sizin nefretimi nasıl kusacağımı bilemedim ya. Hiç gerek yok.
Salaklar doyacak diyorsun.
Aynen. Nasıl arkadaş temizliği yapılıyormuş onu da göreceksin.
<laughs>
Fıstıktan başka şu şeylerden alalım. Aa, dut kurusu.
En sevdiğim her sabah kahvaltıda mutlaka tüketmeye çalışıyorum.
Dut kurusu. Niye?
Sindirimi kolaylaştırıyor.
Dur bir dakika, aldığım şeyleri gösteremedim. Neyi kolaylaştırıyor?
Sindirimi kolaylaştırdığını düşünüyorum. Özellikle yulafın içerisinde.
Düşünüyorsun.
<laughs> Ya uzmanlığım bilmiyorum.
<laughs> Yani olup olmadığı konusunda bir fikrim yok ama düşünüyorum. Aa,
Yani şahsen bende işe yarıyor. O zaman çok okey.
sindirim demişken kuru kayısı da alalım. Salaklar ondan da yer.
<laughs> Bence özel bir kanepe yapabiliriz sağlıklı bir şekilde.
Onu yapacağız, birazdan ona geleceğim zaten. Çikolata soslarından aslında bir tane alabiliriz. Çünkü meyvelerin üzerine en azından sıkarız. Ağızları tatlanır malların.
Kesinlikle.
Bu arada bir şey diyeceğim. <laughs> Pasta katkı maddeleri ben kiloyla boya gibi satılıyor. Polisan boya amına koyayım.
Senin favorilerin var burada. Bitter, beyaz.
Ya bit, bitter var mı? Bitterden alabiliriz bir tane.
Evet. Bir tane beyaz alalım bence karışmalı.
Bitter güzel. Hayır beyaz ev, eve böyle bir şey sokma. Zaten yeterince şey soktuk, artık sokma, yeter.
<laughs> Çok şeker.
Yeter. Bu kara ağaç şurubu bu arada. Bu genellikle waffle'ların, pankeklerin üzerine falan konuyor. Ben çok seviyorum. Muhteşem bir şey. Hem böyle tatlı hem de böyle sağlıklı tatlı diyebileceğimiz şeylerden bir tanesi. Ama tabii ki de o kadar sağlıklı olduğu söylenemez. Çünkü paketlenmiş ürünlerin hepsi bir şekilde zaten sağlıksız.
Kesinlikle. Ama hiç yoktan bir noktada sağlıklı.
Ama en azından aynen bir noktada doğru.
Özellikle tüketiliyor. Her ne kadar Amerikalı
Benim için bal gibi bir şey bu arada.
Katılıyorum.
Bu arada benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi dondurmayı böyle helvanın içerisine yemek. O yüzden helva da alacağım. Bu salaklara dondurmanın arasına koyarız. Onu da yerler, bunu da severler diye düşünüyorum. Ay, Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun. Bir şey diyeceğim. Vanilya almak istesem arka arkaya bir sürü şey etiketlemiş ve yedi yüz kırk lira mı? Ulan ev mi alıyorum vanilyaya mı? Gerçekten şaka gibi.
Bir de yedi yüz kırk lira koymuş utanmadan üç tane falan böyle alarm takmış.
Evet, alarm takmışlar.
Sanırsın iPhone.
Vanilya amına koyayım, ne var ki bunda?
Sanırsın yemek reyonunda iPhone.
Düşünsene taksite girdim, taksitleri ödemem lazım. Ne taksiti? <laughs> Vanilya taksiti. Şimdi peçete de almamız gerekecek. Bence bu kadar yeter.
Bence bundan alalım. Yılbaşı değil ama çok tatlı bir konsepti var bence.
İyi tamam, hadi al.
Yes.
Allah'ım dikkat ettiği şeye bak, kafayı yiyeceğim. Bunlar.
Sonuçta özel parti.
Aa, bak gün yaparsak da bunlardan getirelim.
Kısırların altına koymalık.
Bunu şu an bak, bunu tırnağımla bile taşıyabilirim ben yani. Bunda sen şampanya içerken zevk alır mısın? Ben asla zevk almam.
Ben de almazdım. Ama yine de hızlı kokteyller için bazen çok büyük kurtarıcı.
Bu da bence kullanan. Ha salak, kullanat bölümündeyiz zaten. Bu da kullanat.
E, herhalde.
Ben bunu gerçekten şampanya içiyorum.
Akıllım. <laughs>
Nefes aldım. Arkadaşlar artık bulaşacaksa da bulaşsın. Kanepeler içinde tabii ki de kürdan almam gerekecek. Kürdandan sence kaç tane alalım? Bir etli bir etsiz kanepe yapacağım için.
Bir de vegan.
Bunların içinde kaç tane var?
Bence üç tane yeterli olur.
Kaç tane olduğu yazmıyor. Şöyle renkli renkli. Üç tane yeterli bence de ya. Sonra ters almışsın bu arada. Şu elime bak.
<laughs> Bence ikimiz de tersten.
Ev gibiyim amına.
<laughs> Salak. <laughs> Sen verdin ya at çantana diye.
<laughs> Allah aşkına gelip çeker misin? Alışımı çek.
<laughs>
Hmm. Bunlar gerçekten şeyle uğraşamam. Çatal bıçak olayıyla uğraşamam. Kağıt, çatal. Bu kullanan çatal bıçak ve tabaklardan da almamız lazım. Bunlar ne mesela?
Kağıt, çatal, bıçak, makas.
Kağıt dedim işte, atılan
<laughs>
pipet. Aa bak pipetlerden alalım mı güzel?
Alalım, sen seviyorsun.
Şey gibi.
Bu çok güzelmiş.
Aa kağıt pipet bunlar bir de. Kopak şöydekilerden. Kopak şöyle.
<laughs> Kapan şu.
Elime bak hala bu. Böyle gel. Tüm market boyunca böyle geziyor.
Çolak. Çolak Alibaş.
Mavi pipet de alacağım.
Pembe de al ya.
Ne alayım?
Pembe de al.
Siktir git. Lan!
Pembe de al.
Tabii ki de e, virüslü arkadaşlarımın kendi tabak ve bardaklarını kullandırmayacağım için bardak da alacağım. Of, vallahi bak anksiyete bastı. Çok sinir oldum şu an. Şu an yaptığımız şeye bakar mısın?
Markete girdiğimizden beri ağlanıyorsun.
Tabii ki de ağlayacağım.
Yeter.
İnsanlara bak, kapkalabalık her yer. Kimse yok ya. <laughs> Ya normalde yemin ederim ki sıra var ya bak, buradan Bingöl'e kadar sıra var yani.
<laughs>
Size yemin ederim.
Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi külliyen yalan market bomboş.
Birazdan çekeceğim, senin eline al.
<laughs>
Başka ne alabiliriz? Bu salaklar sıcak bir şey içerlerse tahta karıştırıcı alabilirim.
Tabii canım, sarhoş olana kahve.
Bak bu arada bu bir yerle hastanelerde falan verilir ya, aslında çok kompakt bir şey. Burada satılıyormuş.
Almak lazım.
Buradan alabilirsiniz. Böyle bir dönemde yaşadığımız bu çerçevede en önemli şey bu tabii ki de o ayrı.
<laughs> Tahta karıştırıcı olmadan olmaz.
Bir şey diyeceğim bu arada, sen tabak gördün mü? Ben görmedim.
Ben gördüm ama Osmanlı desenli aşure tabağı gördüm sadece. <laughs>
İyi hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim, ben de sıkıldım.
Kullan at bölümü kullandım attım buraya.
Ay yeter.
Eski sevgililerim gibi. Eski sevgililerimi buraya getireceğim.
Wow.
Ben bunu deyip şöyle bir şey yapmak istedim. Eski sevgililerim gibi deyip falan böyle gitmek istedim.
<laughs>
Ama çeviremedim.
O kadar ağır ki artık.
<clears throat> Bu ne? Hardaliye, Karlıbağ. Kırklareli hardaliyesi içtiniz mi? Hardaliye de ekstra bir şey varmış sanırım.
Yani ben ne olduğunu anlayamadım açıkçası. Bir
Bu bence üzüm şurubu gibi bir şey olmalı.
Google'layacağım ama bilenler varsa da lütfen alta yorum olarak yazsınlar.
Aslında denemek için alsak mı bir tane?
Bence olabilir. Benim de ilgimi çekti.
Benim ilgimi çekti ama bir de bok gibi şerbet, <laughs> şerbet gibi bir şey çıkar.
<laughs>
Hayır ya. Boşa para verdim.
Loğusa kutlaması gibi.
Gereksiz para harcıyoruz zaten. Şu kanepe için dondurulmuş falan bunların şeyleri yok mu normalleri?
Ya bunlar bence kanepe için çok büyük olabilir. Daha böyle küçük ve kıtır ekmekler. Aa, kıtır ekmek bulursak
Ama bunları keseceğiz işte, ona göre şey yapacağız. Bence bir tane bunlardan alalım.
olur.
Ekstra uğraşmayacağım şimdi. Zaten ta şeye kadar bunlar çözülür.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Baget ekmekleri de var.
Aa, baget ekmek çok tatlı. Acaba parmesanlı ekmek bulabilir miyiz?
Oh.
Parmesanlı ekmek.
Gülüm burada nasıl parmesanlı ekmek bulayım sen de ha. Şey gibi bu. Acaba burada ıstakoz bulabilir miyiz dermiş gibi bir şey. Ben görünmüyorum yani. Sosun ismine bakmak ister misiniz? Gurbet acısı Urfa.
Favori.
<laughs> Ay şu an ne kadar salak günah.
Favorim.
<laughs> Sos olabilir mi? Gurbet acısı ne ya? Bir şey, bir marka çıkaracak olsam en son, ya ürün çıkaracak olsam en son böyle bir şey koyarım ya.
Gurbet acısı. Bence bunun C E O'su Almancı falan <laughs> yani kurucusu.
Yani ne kadar saçma. Bu şey gibi.
Gurbet acısı.
Neydi onun adı? Diyarbakır aşkı falan gibi bir şey yani.
<laughs>
Soslardan ne alacağız bu arada?
Soslardan bakalım.
Bu şeylerden alsak ya. Barbekü sosu, mayonez falan almayacağız tabii ki. Şireka sos. Bak mesela bu olabilir. Bundan alabiliriz.
Sriracha sos.
Bundan alabiliriz. Bundan bir tane alalım. Ah.
Sriracha.
Neymiş? Bunu hiç görmedim. Denemedim de daha önce.
Burada Sriracha. <laughs>
Bunu anladın mı sen ne oldu? Ben anlayamadım.
Bakalım ne yazıyor. Bakalım ne yazıyor İngilizce. Hmm.
O da anlamadı. Neyse.
Anladım. Ee, balık sosu. İçinde hamsi e, aroması vesaire var.
Ya geç ya. Yalanlarını sikeyim.
Vallahi ya.
Netle lan. Netle netle bir an önce bitireyim şu alışverişe <laughs> gideyim artık netle. Bu mango sosundan alacağım. Bu çok güzel bir mango sosu bu arada. Mangoyu sevenler kesinlikle şu bu sosun şeyine bakmalı, tadına bakmalı diye düşünüyorum. Bunu da alalım.
Bir de benim tabii ki favorim, biliyorsun ki her yemeğe çıktığımızda.
Aynen öyle, tikka masala. Gerizekalı artık her yer Hintliler gibi kokacaksın yemin ederim. Her gün tikka masala, tikka.
Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Sabah kahvaltısında bile tikka masala yiyebilir.
Ah, kafede Paris sos. Ah, Knorr neler yapmış ya.
Yok ya, kafede aynen bayağı fazla çeşit varmış bu arada.
Ay, Aa, demi-glace.
Soslardan başka alacağımız ne var?
Demi-glace.
Salsa sos da alabiliriz.
Aa, taco çeşnisi var. Bundan kesinlikle alacağım. Kesinlikle. Bunu, patatesleri bayılacaksın.
Ben daha, daha önce denemediğim için bilmiyorum. Okey. Bul hadi artık gidelim şuradan lütfen.
Aa, bunlar makarna soslarına geçti artık.
Bunlar pesto.
Ya koskoca markette sos reyonu sadece bu kadar mı? <laughs> Tabii ki de Asya sosları.
<laughs> O ne?
Bayılır.
Nar ekşisine dönmüşüm.
<laughs> Nar ekşisi.
<laughs> Has siktir. Bir de baksana.
Aa,
Sülale boy.
aynen.
Kesinlikle bundan alıyoruz. Kesin.
Ağzım sulandı.
En sevdiğim marka ve en sevdiğim sos. Var ya beni bayağı evlensem boşanmama, mezarıma kadar yeter diye düşünüyorum.
Ömürlük.
Şimdi peynir eksik değil mi? Peynir almamız lazım.
Tortellini yapılabilir.
Aa yes!
Üç renkli tortellini.
İstediğim şey, aradığım şey bu bu arada.
<laughs>
<laughs> Allah'ım şu an ne kadar salak görünüyor. Ağza bak. Bundan alacağım. Dam <laughs> Milano tortellini. Bu çok güzel bir şey bu.
Keşke alsak. Keşke alsak bunu.
Tamam alacağız gülüm, alacağız.
Bunu keşke alsak.
Alacağız. <laughs> Dilimli tost peyniri.
Dilli.
Bence tost peyniri kanepeye olur diye düşünüyorum.
Tabii ki dilli peynir sonuçta bu. Dilli.
Ben bunu alırım. Alırım. Atarım.
Mozzarella. Ve
İşte mozzarella, mozzarella neye koyacağız?
e, tabii ki de biz seninle evde sürekli bruschetta yapıyoruz ya.
Bu parti alışverişi. Ev için bir şey almayacağım şu an.
Hayır, dinle.
Hayır, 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 hayır.
Ev için almıyoruz.
Bak bu kadar zaten şu an vicdana kadar, vicdanıma kadar soydular beni yani. Gerek yok böyle bir şey. O kadar para harcayamam şu an, yeter.
Ekmekle çok da güzel olurdu fırında.
Ne diyorsun ya? Buruketa muruketa salak saçma şey. Ben burada harcayacağım parayı düşünüyorum. Salak saçma insanlar için, sizin için izleyeceğinize <laughs> parti günü bu videoyu açıp hepinize izleteceğim.
Dedikodumu mu yapıyorsun orada?
Salak saçma insanlar için yaptığım alışverişe bak. Hadi hepsini, hadi parayı geçtim. Gündeme bak.
O günün bir şeyi var, hastalığı var. Üç kelimesindeki salağa da bak, manyağa da bak, aptala da bak. Ulan beni öldürüyorsun.
Hadi neyse salak salak konuşma da sosisler yapalım da.
Tabii ki de.
<laughs> Sen niye bir şey tanıtıyor gibi davranıyorsun?
<laughs>
Hmm, tabii ki de bunlardan alacağım falan diye. Ya, onları haşlarız, onu haşlarız, onu al.
Ronaldo. Bunu alıyorum. Yola al, yola.
Üç tane yeter diye düşünüyorum. Fazla almam ve benim gidiyoruz gerçekten yeter artık.
<laughs> Bitti. Paralar bitti.
Yeter. Abartmaya gerek yok. Paralar bitti ne lan?
<laughs>
Alacağım ikinci evin parasını burada yedim ben. Alacağım da ikinci evin parası burada yani.
Katılıyorum sana. Ee, parti vermek zor zanaat. Azizim.
Ağzıma bak o parti hadi gelin yeni evimi kutlayalım hey dediğim günü.
Ulan her şeyi aldın zaten.
Gerizekalı ben mi dedim ha? Ben çok meraklıyım sanki ha. Sen bir kullanır mısın şunu artık ya?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Allah aşkına şunu bir kullan. Şu arabayı ya da kamerayı tut ya. Şu halim. Şu dediği lafı duydunuz mu? Almadığı şey kalmadı. Sanki ben istedim çok almayı da şu halime bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Ağzım kopsaydı da çağırmasaydım sizi. Aç köpek olduğunuz için ülkede savaş da çıksa, <laughs> dünyayı ölümcül virüsle kaplasa gelip yiyip içiyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır. Hayır bak, koronadan insanlar dört ay evde tıkılıp kalsa sen bu bir partide vereceğin şeyle dört ay boyunca geçinirsin yani.
Salak, bunlar bir tane sağlıklı bir şey sahibi. En sağlıklı şey <laughs> şu şey, yemin ederim bardak yani.
<laughs> Bardağı fırınlayıp yer.
Asla yemem hiçbirini, işim olmaz. Bu son bu arada. Peynirleri alır çıkarım.
Aynen, bir peynir tabağı şart. Peynirleri alalım.
Mimolette alalım. Fransız peyniri de al.
Bakalım.
Tamam, ondan da al. Roquefort var mı bu arada?
Roquefort bakalım.
Biberli Edam da alalım. Tamam.
O da.
Tamam, bence peynir tabağı için bu yeterli. Burası soğuk şeylerin olduğu şarküteri kısmı değil mi burası? Şarküteri kısmı aşırı derecede soğuk bir dolap şeklinde yapmışlar. Burası toplu bir şekilde reyon dolap. Alacağım şeyler artık bu kadar. O yüzden bir an önce çıkmak istiyorum. Hem çok üşüdüm hem de çok sinirliyim. Aynı zamanda çok fazla insan var burada. Virüs bulaşacak diye çok korkuyorum. Böyle anksiyetem tuttu yani şu an. Neyse, dışarıda görüşürüz. Dur. Dur. Şimdi dezenfekte aşamamızı <laughs> göreceksiniz. Bizim bu arada artık herkesin, hepinizin olması gerektiği gibi eve girmeden, eve girerken bu arada çıkarken olmuyor.
Evet.
Eve girerken, dışarıdan eve girerken bir dezenfekte aşamamız var. Ne kadar ruh hastası <laughs> olduğumuzu göreceksiniz şimdi. Az önce izlediğiniz görüntülerde zaten biraz görmüşsünüz. Ayakkabıları burada çıkarıyorum. Kolonyayı al.
Sterilizasyon başlıyor. Bir.
Şimdi ilk önce ayakkabılarımızın altını alkolle bu şekilde temizliyoruz. Temizledikten sonra bir dakika bir dakika bekleteceğim.
Onları bir güzel içeri çek.
Yerine koyuyoruz. Poşetler kalsın şimdi orada, onları içeri almayalım da onları da sıkacağız çünkü. Tamam, şimdi onu da alıyoruz. Aynen. Her yere düzgünce sık.
Ah merak etme.
Şu kafamdaki de çok şey oldu, kafama da sık.
Evet aynen öyle.
Şimdi üzerimdeki bir tabaka neyse onu çıkarıyorum. Onu çıkardıktan sonra hemen içeride kaloriferin üzerine koyuyoruz. Bu çok önemli. Çünkü sıcakta biliyorsunuz virüsler yaşayamıyor. İkinci tabaka. Sık.
Evet. Kollar.
Bacaklarıma gel.
Sterilizasyonu.
Aynen.
Gayet her şeyi böyle şey yapardım yani. Ayakkabılarla girerdim. Böyle oraya atar on gün sonra tekrar alır giyerdim falan. Hiç umurumda olmazdı ama şu an
İstersen ben virüslerden ölmeden artık beni de steril edelim. <laughs>